Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere GTA San Andreas nasıl indirilir onu göstereceğim. GTA San Andreas eski bir oyun olmasına rağmen hala dünyada birçok ülkede oynanılıyor. Lafı uzatmadan Google Chrome'umuza girelim. GTA. Hemen sağlam indir çıktı arkadaşlar. GTA'nı sağlam indirden indireceğiz. Sağlam indire geldiğimizde link 1'e tıklayalım. Size benim yaptığımı yapın. Arkadaşlar, burada bir sürü indirme linki var. Birinci link Turbo, ikinci mnf.com. Bu güvenilir, bundan indirebilirsiniz. Üçüncü yabancı bir şey yazıyor. Yani girmeyin. Dördüncü Google Driver. Buradan indirebilirsiniz. Beşinci de indirmeyin. 2 ile 4'ten indirebilirsiniz. Ben Google Driver seçiyorum. Yani Driver seçiyorum. Siz MNF'ye de seçebilirsiniz. Geçte başladıktan sonra burayı kapatalım. Geri gelelim. Hata oluştura bakmayın. Yine de indiye basın. Yine de indiye bastıktan sonra oyunumuz hemen inecektir. Bakın, iniyor. Arkadaşlar, indiğinde ben size açacağım. Eğer indirmesini beklersem çok uzun sürecektir bu video. Ben indirdikten sonra tekrar karşınızda olacağım. Şimdilik görüşürüz. Herkese yine merhabalar arkadaşlar. GTA San Andreas indiriyorduk ve indi. GTA San Andreas'imizi açalım. Peki bu GTA San Andreas indi ve nereye gidiyor? Karşıdan yüklemelere gidiyor arkadaşlar. İnternetten indirdiğiniz şeyler buraya gelecektir. Ben masa üstüne aldım, daha kolay olsun diye. Evet arkadaşlar, bu RAR şifreli sağlam indirden olduğu için ben size sağlam indir RAR şifresini verdim. www.saglamindir.net olacaktır. Bakalım, yanlış yazmayalım. Evet. Ben oku yazısını okuduktan sonra zaten %100 anlarsınız. Çünkü her şey yazıyor. GTA San Andreas klasöründe bulunan ben normalde setup'u koyacağız arkadaşlar. Setup ayar dosyası demek.
Hemen başlayalım. Çıkartılıyor arkadaşlar. İnşallah alanım yeter. 19 GB'lık bir boş alan var. Bu oyun 4 GB'lık, hatta 4 GB değil, 3.9 bilmem ne. Yani 4 GB'den 100 MB, 100 MB az. Ama çıkartılması, dosyalar falan kopyalaması tam böyle 10 GB'ını falan alıyor. Çünkü her oyunda yaptığı şey. Bu oyun 2 GB'ti. Bu oyun 2 GB. Bu oyun pardon 2 GB değildi. Bu oyun 12 GB'ti. Kurulum yapana kadar buraya şuradaydı bu çizgi, mavi çizgi. Te buraya kadar geldi. Yani oyun büyüyor arkadaşlar. Oyun böyle kalmıyor. Siz bu oyunda görev yapa yapa yine büyüyecektir bu oyun. Ona göre yani boş belleğiniz olsun. Benim yok. Ben bu oyunu oynamıyorum normalde. Ben bu oyunu bitirdim, oynadım, her şeyini yaptım. Bana bir arkadaşım önerdi. Dedi Mesut dedi bana geç San Andreas indir dedi. Ben de tamam dedim, indirim dedim. Bir de video çekeyim dedim indirmişken. Hem benim videolarımı izleye izleye yapar öğrensin yani. Buraya arkadaşlar kesmeyeceğim. Buraya az bir zaman alıyor. Neden yüklemedi? Durun arkadaşlar. De buradan deneyelim. Gitgide gidiyor arkadaşlar. 18'i 15'e düştü. Dediğim gibi arkadaşlar bu oyun hem video da çekiyor. Video çekerken de yiyor. Ne kadar çok çekersem o kadar yiyor. Arkadaşlar bu oyunun şeyi de var. Bitirilmiş sevgi ama sev dosyası da var bitirilmiş. Bunu nasıl atacağız onu da çekeyim. Yani görev yapmıyorsunuz. Bütün bölümler açık oluyor. Bütün alanlar açık oluyor. Yani istediğiniz alana gidebiliyorsunuz. İstediğiniz her şey açık oluyor. Evlerden tutun, sevgili yerlerinden, bilmemlerden, her şeyinden tutun açık oluyor. Bu oyunda size mod da yapar, araba modu da yapar. Onlar da basit. Ben bu oyunu eskiden oynuyordum. Eksik dosya olduğundan çalıştırılamıyor. Arkadaşlar bir dakika. Burada onun şeyi var. Ben bunu şimdi silim.
23 GB. Arkadaşlar flash belleğimde vardı. Sanmıyorsam bir eksik dosya silinmiş. Onu hemen takım. Geldi arkadaşlar. Dediğim gibi bu oyunu kendime yüklemiyorum. Bir arkadaşıma yüklüyorum. Arkadaşım da bizim sınıftan. Evet. Flash'a at dedim. İyi ki de flash'a atmışım. Yine yaş şifresi isteyecek. Nokta sağlam indir nokta net. Bu arkadaşlar yaş şifresi. SNSS Türkçe geç sana dese hemen şuradan başlayalım. İşlenen yazıyor. Buradan daha basit olur arkadaşlar. Eğer alanınızın gitmesini istemiyorsanız oyunun çıkartılmamış RAR dosyasını bir flash atın. Flash'tan yani diskinize çıkartın. Öyle daha şey olur. Bakın ne kadar boş alan var. 22 GB boş alan var. Dediğim gibi oyun çıkartılırken yani 10 GB mi 19 GB mi ne alan kapsıyor. Yani bu uygulamaları, yani dosyaları kopyalıyor, bilmem ne yapıyor. Oyunu büyütüyor yani. Tabi görev falan yaparken de oyun büyüyecek. Böyle kalmayacak. Yani istiyorsanız not düşebilirsiniz. Oyunu hiç açmadan bakarsınız kaç GB? 20 GB boş alan var. Oyunu girip görev yaparsınız, yaparsınız, yaparsınız. Bir bakarsınız kaç GB kalmış? 15 GB kalmış. Niye? Tabi oyun büyüyor arkadaşlar. Yani siz oyun oynadıkça oyun daha da büyüyor. Yani mod yapmasından tutun, görev yapmasından tutun, başka bir şey yapmasından tutun. Oyun büyüyor yani. Oyun böyle sap gibi kalmayacak. Bu oyunun dosya konumunun boyut kaç GB? Hepsinin boyutunu göstermiyor arkadaşlar ya. Kaç GB? 81 MB değil tabii ki. Sadece APK'yı gösteriyor. İçindeki dosyaların kaç GB olduğunu göstermiyor. Dosya konumunu aç. Bu özelliklere bakalım. Yani hepsinin toplamı yine Bayağı GB ediyor. Arkadaşlar bu yani ki kesmek istemedim, siz de görün. Hem yüklenirken belli bazı şeyler söyleyeyim. %88 oldu. Yüklenseydi tam olacaktı. 92, 93. Hadi. Sanra çıkartılıyor yazıyor. Dediğim gibi İngiliz, Türkçe yok. Next. Next. Kabul ediyorum. Buradan nereye oyunu koyabileceğinizi isteyebilir. San yazalım. Oraya koysun. Dediğim gibi D'ye koyacak. C'ye koyacakmış. Online sürümünü almak istemiyorum. Dediğim gibi kendime yüklemiyorum. Bu oyunu oynamam zaten. Ben bu oyunu sadece size nasıl yüklendiğini anlatıyorum. Bu oyun çok eski bir oyun. Ben bu oyunu oynadım. Burayı kesmek istemiyorum videoda. Şöyle. Kaç GB? 19 GB. Oyun gitgide büyüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu dediğim gibi eski bir oyun. Ben bu oyunu çok oynadım. Ben bu oyunu Android sürümde de oynadım. Tablet vardı. Tablette de oynadım. Bilgisayarda da oynadım. Tablette de bütün görevleri geçtim. Bilgisayarda da bütün görevleri geçtim. Eğer görev yapmak istemiyorsanız yorum kısmına yazın. Size bitirilmiş save dosyası nasıl atılır onu gösterelim. Görev yapmadan bütün oyun görevler açık olur. Silahınız da olur. Tabi hile yazma falan var ama ne yapacağınız? Yani bitirilmiş oyun daha güzel. Sıkılırsınız bir süre sonra da, yani görevler dediğim gibi çok zor arkadaşlar. Bayağı el emeği gerektiriyor. Kolay değil, basit bir oyun değil bu. Eski bir oyun olduğu için çok zor görevler oluyor.
Tabi bu farkı 4, farkı 3, farkı 2 gibi olamaz. Onlar daha güzel. Aslında arkadaşlar videomu çok uzatmak istemiyorum ama 11 dakika olmuş. Eğer çıkartılma kurulum dosyasını yani durdursaydım videoyu yani 5 dakikamı alırdı ama hepsi bitirmemi size açık açık göstermek istiyorum. Onun için yani bu ne yaptı demeyin. Bazı arkadaşlarımız video kesiyor. Kurulurken kesiyor. Nasıl kurulduğunu falan. Hadi kurulurken yani size bir şey söylese. Yani yabancı zaten kurulumu. Bir şey söylüyor ama anlamazsınız. O da oyunu kuramamanıza gelir. Finish'e basalım. Bakalım oyun nereye gitti. Dediğim gibi D'den B'ye gitti ama nereye gitti bilmiyorum. Heh. No Disk DVD. Arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın yani alanım yetmiyor. Alanım yetmediği için de no disk yazıyor. Peki nasıl Türkçe yama yapacağınız? Net. Size alanım yetseydi göstermek isterdim ama alanım yetmiyor, kusura bakmayın. Zaten bu oyunu oynamayacağım ben, siz öğrenin diye şey yapıyorum. Video çekiyorum. Türkçe yama kurusunda bulurken Amerikan dosyasını oyunu kurulu kurusu. Bize diyor ki yine çıktım. Sağlam indir net. Arkadaşlar bu Türkçe yamayı alacağınız diyor. Masa üstüne atalım. Ya da böyle yapalım. Hiç masa üstüne atmayalım.
Bunu alacağınız arkadaşlar. Bunu alacağınız. Kopyalayacağınız. Video uzun sürmesin diye şey yapmıyorum. Kopyalayacağınız. Mesela kopyaladınız. Buraya geleceğiniz. Dataya geleceğiniz. Datadan buraya yapıştıracağınız arkadaşlar bu bölüme. Size dosyanın aynısı olduğu için size ya değiştir diyecek, ya taşı ve yayını ikisini de tut diyecek, ya da dediğim gibi taşı ve değiştir diyecek. Siz taşı ve değiştir diyeceksiniz. Yani o dosyayı alacak, bu dosyayı koyacak ve Türkçe yamanız olacak. Olmazsa oyunun dil kısmına gireceğiniz, dil ayarlarına. Oradan İngilizce vardır, Fransa vardır. Oradan siz en alta inip Türkçe'yi seçeceğiniz. Yani farkı işte böyle oldu. Türkçe yama kurur kurmaz böyle oyun Türkçe açılmadı. Ben gittim ayarlardan kendim Türkçeyi yaptım, yani kurdum. İngilizce dil sayfasına dediğim gibi gireceğiniz. Orada bütün diller yazıyor. Oradan Türkçeyi bulacağınız ve kabul et dediğinizde oyun Türkçe oluyor otomatik. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Disk'im fazla yer olsaydı size oyunun kurulumunu da göstermek istedim ama oyun yetmiyor, yani yetmediği için de hemen söylüyor, yani yetmez yazıyor, boşa uğraşmayın yazıyor. Ben de arkadaşlar eğer bu oyunu silersem size gösteririm. Şimdilik bu oyunu silmek istemiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar, kendinize iyi bakın.